Bir bakalım mı yirmi yedi Eylül Çarşamba günü bize neler bekliyormuş? Hemen anlatmak istiyorum. Ay Satürn kavuşumu yaşıyor olacağız. Çarşambanın enerjisini normal şartlarda Satürn'le kavuşum bize birazcık işte zorlanma, sıkıntı, daralma gibi anlamına gelmektedir ama hiç o konuya girmeyeceğim. Daha doğrusu o konuyu çok güzel atlamamızı sağlayan cümleler kuracağım. Peki neler olacak? Bir kere sorumluluk alacaksın. Bir bak bakalım çarşamba günü hangi güzel sorumluluklar seni bekliyor olacak. İkincisi, neye adım atıyorsan, neyle ilgili bir gündemin varsa o konu uzun soluklu, uzun vadeli, daha kalıcı bir şeyler olma konusunda sana destek atıyor olacak. Şimdi ay balık temasında çarşamba günü normalde size şunu söylemem gerekiyor. Çok duygusal olacağız, çok gözü yaşlı olacağız, olacağız, çok merhametli olacağız ya da çok böyle melankolik olacağız. Hayır, aksine tamam bunlar okey cepte, bunlar zaten olacaktır. Ay balıkla bize bunları verecektir ama Satürn dibimizde olacağı için bize şunu yaptıracak. Evet duygusalım, okey ama bu duygusallığımın dozunu iyi ayarlayacağım. Ya da evet üzgünüm ya da evet e, bir şeyleri üzülebiliyorum ya da kendimi kötü hissetmeme sebep bazı durumlar yaşıyorum. Ama Satürn orada diyecek ki evet üzülebilirsin ama bak haklısın ya da haklı olduğun konuların olacak. Hemen kendini toparlama, toparlamanı sağlayacak. Mesela birileriyle uzlaşmak, anlaşmak, iyileştirmek, barışmakla ilgili bir gündemin varsa çarşamba çok güzel, çok ideal, çok bilinçli, planlı hareket etmen gerekecek. Bu hem var olan çarşambanın gündeminde hem de var olan o kiminle uzlaşacaksan, bir patronun olur, bir eşin olur, bir e, işin olur, bir e, ilişkin olur, bir e, e, herhangi bir şey ya özel olabilir, sosyal olabilir, neyse. Biraz daha böyle iyi e, bir şeyi m, sağlamlaştırmak, uzlaşmak, diplomatik davranmak e, gündeminde bize çok güzel destek atıyor olacak Ay Satürn bize. Bir de normal şartlarda şunu da söyleyeyim gölge tarafıyla. Ciddi ciddi bir zorlanmanın, sorumluluğun altına gireceksin. Ama tavsiyem şu, eğer planlı, programlı, disiplinli hareket edersen inanılmaz güçlü bir ödül seni bekliyor olacak. Belki zaman geçmeyecek ya da kimilerine göre zamanı yakalamak çok zor olacak. Yani bir zaman yetmeyecek. Gerçekten de bunun her iki tarafının gölge tarafını yaşayabilirsiniz. Şunu söyleyebilirsin. Hayır hocam şimdi ben zaman mı bana yetmeyecek yoksa zaman mı geçmeyecek? Ben nasıl etkilenebilirim? O da senin kendi haritana aldığın açılara bağlı. Ama ben her iki tarafını da söylemek istiyorum. Biz çarşamba günü zamanla ilgili gündemlerimiz olacak, konuşmalarımız olacak. Belki birileriyle anlaşmalar yapacağız ve şu zamanda görüşelim, şu zamanda anlaşalım, şu zamanda şunu yapalım dediğin bir şeyler yaşayacaksın mesela. Bu da güzel bir durum olacak. Şimdi ay düğümleri daha gelmedi. Ay düğümlerini ne zaman açı yapacak? Perşembe, Perşembe günü açı yapacak. Tamam. Şimdi bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Cuma günü e, Dolunay Şifa Atölye çalışmam olacak. Ben her ay Dolunay gecesi meditasyon çalışması yapıyorum. Lütfen hani reklam yaptığımı düşünmeyin. Tabii ki bunu burada söyleyeceğim. Nerede söyleyeceğim başka? Ay yok, aa, vallahi kendi kanalımda söylüyorum. Cuma günü sadece ayda bir düzenlenen Dolunay meditasyon çalışması yapılacak. Bir saat sürüyor. O bir saatlik süre zarfında sizlerle birlikte Dolunay'a özel olumlamalar, kodlamalar, regresyon çalışması, şifa çalışması, reiki şifa çalışması, nefes çalışması ve e, Dolunay'a özel Esma-ül Hüsna çalışması yapıyorum. Bir saat süren bu şifa atölyesinde sen de yerini almak istersen açıklamalar kısmında iletişim hattım var. Oraya tıklayarak kaydını oluşturabilirsin ya da daha detaylı bilgi alabilirsin. Bir WhatsApp grubu kuruluyor. O WhatsApp grubunda ben de yer alıyor oluyorum. Oraya bir link bırakıyorum. Katılman bu kadar kolay oluyor. Katıldığın zaman ilk söylediğin şey şu olacak. Ben neden daha önce böyle güzel bir meditasyon alanında yer almamışım ki diyeceksin. Kesinlikle katılmanı tavsiye ediyorum. Nacizane. Katılan arkadaşlarım da zaten yazarlar yorumlara. Çok kıymetli oluyor. Tıklım tıklım dolu oluyor. Katılım sınırlı sayıda olacak. Elini çabuk tutmakta fayda var. Şimdi bir de ne söyleyeceğim? Şiron'dan artık açı almaya başlıyoruz. Bu da yaralı bir konunun önüne gelmesi demektir. Bu kötü mü? Hayır, açı sert değil. Açı çok güzel. Açının altmışlık açı olması senin için şunu söylüyor. Demek ki çarşamba günü üzüldüğün, e, incindiğin ya da canını yakan ya da kendini kötü hissetmene sebep olan bir yara, bir çözülemeyen, bir sonuca bağlanamayan bir konun varsa hangimizin yok ki? Lütfen o konunla ilgili çarşamba günü ve perşembe günü eyleme geç. Çünkü eyleme geçersen bunun çözümünü bulacağını gösteriyor. Ay bence çok güzel bir barışma zamanı ya da çok güzel bir işbirliği ya da çok güzel bir kendini kötü hissettiğin bir konu varsa onun çözümü için çok ideal bir şey. Fakat Ay Satürn kavuşumunda iken olacak ya bu. Hani böyle e, vurdum duymaz değil. Bilinçli hareket edeceksin. Çok sağlam adımlar atacaksın. Hani örnek veriyorum, karşındaki bir hamle yaptı. Sen başka bir hamleyle e, hani o konunun uzlaşabilmesi konusunda yani böyle bir B planın olarak ilerlemesi gerekiyor. Şey gibi oldum ya burada. <laughs> Kurnaz. <laughs> Vallahi kurnazlıktan değil. Kafam çalışıyor öyle diyelim. <laughs> Ay burayı kessem mi bilemedim. <laughs> Şimdi gelelim. Ne söyleyeceğim? Ay bunu sevmedim. Ay zaten bu perşembe günüdür. Ay çarşambadan da etkisi olursa anlatayım. Şimdi Lilith'te sert açı var. Lilith de kıskançlık demektir ya.
İnşallah sen kıskandırırsın da başkaları seni kıskandırmaz. <laughs> Amin yazanlara kodluyorum. Herkes aşağıya yorumlar kısmına amin yazsın. Şimdi şöyle olabilir güzel arkadaşlarım. Bir kere Lilith'ten sert açı olduğu zaman işte kadın figürleriyle alakalı kıskançlıklar, çekememezlik e, gibi gündem olabilir. O oranın ucunda bir başak vurgusu olduğu için belki birileri bir şey üretecek ya da bir şey konuşacak ya da bir şey alacak, satacak ya da bir şeye bakım yapacak ve mesela e, o konuyla ilgili kıskançlık olacak ya da birilerinin birlikte çalıştığı insanlarla alakalı kıskançlıkların söz konusu olabilir. E, ve bu süreçte e, tedavi görmesini arzu ettiği tedaviyle ilgili konuların varsa onunla ilgili de birazcık böyle tedirgin olduğun, korktuğun, endişelendiğin durumlarla karşılaşacaksın. Ama hem Şiron'dan çok güzel açı var hem Satürn'e kavuşum halinde. O yüzden ben bunu kötü bir sonuçla sonuçlanacağını düşünmüyorum. Sadece eyleme geçersen güzel olacak. Bir de kıskançlıklara karşı tutumunda o konuyu düşünmemek e, ne ise artık e, seni kurtaracak. Hatta Başak vurgusu düşünceler, fikirler demektir. Lütfen tavsiyem şu. Çarşamba ve Perşembe senin üzülmene sebep olacağını düşündüğün bir konu varsa hemen çık o duygudan, hemen çık o düşünceden, fikirden ve iletişimden çık. Çünkü gerçekten yaralayıcı durumlar olabilir ve bu sefer Satürn'ün o e, açısıyla, kavuşumuyla e, had bildiren bir yanın devreye girebilir. Bir de gerçekten Ay Satürn kavuşumlarında o, o dönemlerde mesela insanlara karşı çok tok sözlülük, tok konuşma, tok bir duruş sergileyebilirsin. Tok duruş sergilemekte ne oluyor? Ee, çok daha katı, e, çok daha taviz vermeyen, soğuk, mesafeli bir duruş sergileyebilirsin. Mesela Ay balıktayken Satürn'e kavuşurken sanki duygusal konulara karşı daha mesafeli olacaksın. Bu anlama gelmektedir. Olayları daha ciddiyetle karşılayacağını göstermektedir. Şimdi bir bakalım, çevirelim, çevirelim, çevirelim neler varmış. Nereden ne açı var? Şimdi buradan çıktığımızda Siva devrede. Ha, gerginlik var burada. Hmm, bakın şimdi nasıl yorumlayacağım bunu. Şimdi çarşamba günü bir olay, bir gerginlikle muhatap olacaksın. Muhatap olmak zorunda kalacaksın. Bir kargaşa, bir gerginlik olacak. Bu birazcık bir şeyi böyle kendini kötü hissetmek ve tepki vermene sebep olan bir şey olacak. Açı sert olduğu için bunu mutlaka yaşayacaksın. Buraya kadar tamam. Fakat Satürn'ün sende olduğunu unutma. Daha böyle mesafeli, daha bilinçli, daha daha böyle zamana yaymak. Hani hatırlıyor musunuz? Zaman sözcüğünü kullanmıştık. Burada o zaman sözcüğünü bu şekilde yaşayacaksın.
Daha vereceğin tepkiyi zamana yaymak, daha birazcık daha değerlendirerek e, hamle yapmanı sağlayan durumlar olacak. Lütfen bunu bu şekilde yap. Birileri seni gerecek, öfkelendirecek olacak yani bunu hiç eğer bir yolculuğun, trafiğin, araç vesaire bir gündemin ya da bir iletişim, kargo, alışveriş, alım satım gibi konuların varsa bunlarla da ilgili bir durum olacak. Daha ne söyleyeyim yahu? Değil mi? Şimdi şöyle bir çeviriyorum. Bu taraftan bize ne var? Ee, Çarşamba günü eğer ki çarşambanın o uzlaşan yanını başaramazsan perşembe bir ayrılık seni bekliyor olabilir. Bu kombinasyonlar bunu gösteriyor. Lütfen dikkatli ol demek istiyorum. Peki, çevirdim haritayı. Buradan ne söyleyebilirim? Evet. Biraz böyle susuz kalmak, aç kalmak, bir anda acıktığını fark etmek ve sanki böyle bir şey hani o an atıştıramayacak mıyım <laughs> gibi bir durum yaşayabilirsin. Gerçekten de bu sembol olduğunda ben mesela acıkmayı çok yaşayabiliyorum. Ee, bir de bu sembol şöyle de karşılaşıyorum. Sanki bir şeyi tam başaracakken onun elin, ellerin böyle avuçların arasından kayıp gittiğini görüyorsun. Yani demek ki çabaladığın bir şeyin e, tam ucuna geliyorsun ve o elin arasından, avuçların arasından kayıp gidebilir. Lütfen bu konuyu da bir bilinçli olarak e, hareket etmeni istiyorum. E, bunu bil lütfen. Bir de fiziksel görüntün ön planda. Sanki bir örnek veriyorum. Mesela çarşamba günü bir fotoğraf çekeceksin. Böyle yüzün gözün görünen değil. Sanki böyle boydan, fizik, fiziğinin göründüğü bir fotoğraf olabilir. Ya da birilerine böyle birilerinin birilerine fiziksel baskı uyguladığı da haberler ya da gündemler söz konusu olabilir. Ya da bunlarla alakalı gerginlik, taşkınlık söz konusu olabilir. Ama unutma, ben şunu fark ettim. Çarşamba günü birilerinin kıskançlığı yüzünden bazı sözel ya da kavgasal, tepkisel durumlara maruz kalabilirsin. Ama sen çok bilinçli hareket edeceksin. Yani ben çok çok kavga olacağını düşünmüyorum. Ama gelecek misin? Evet, gelecek görünüyor. Lütfen bu videoyu tekrar başa sar ve tekrar dinlemeni tavsiye ediyorum. Ve e, hatta iki üç defa bile dinleyebilirsin. Çünkü çok net cümleler verdim. Her bir cümlem diğerinden farklı ve çok bilgiler verdim. Aklında tutmakta zorlanabilirsin. Çok normal. Beğendiysen bir beğeni almak isterim. Henüz kanalıma abone olmadıysan bir abone ol butonu tıklayarak hem bana çok güzel tatlı bir destek atmış olursun, hem de ben de bu sayede senin için her gün sunmuş olduğum bu günlük astroloji yorumlarımı ve diğer canlı yayınlarımda haberdar olmuş olursun. Ve lütfen o güzel pozitif yorumunu benden esirgeme, hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve senin yorumunu Instagram hikayemde paylaştığımı bilmeni istiyorum. Unutma, Cuma akşamı Dolunay Şifa Atölyem'de seni bekliyor olacağım. Çok kıymetli olan şifada birlikte şifalanacağız.
Bildiğin ya da bilmediğin, farkında olduğun ya da olmadığın blokajlarından arınmak için bu dolunay geceleri çok kıymetlidir. Hemen yerini al, sınırlı sayıda olacağını unutma.